Arkadaşlar, tarihiyle, doğasıyla, kültürüyle 05 Cennet Amasya'mızın en şirin ilçesi olan Gümüşhacıköy ilçemizin en özel, en güzel köyü olan Çetmi Köyü'ndeyiz arkadaşlar. Çetmi Köyü'nde İlyas Baba, Hacı Bektaş Veli'nin devamı olan İlyas Baba'nın türbesi Çetmi Köyümüzde arkadaşlar. Buraya gelip dua edenler tüm arzuları, tüm istekleri, tüm hedefleri en kısa zamanda gerçekleşiyor. Herkesi Çetmi Köyü'ne, Gümüşhacı Köyü'ne, Amasya'ya, İlyas Baba'ya dua etmeye ve dua almaya bekliyoruz. Allah kabul eylesin. Amin. Canlarım, Hüseyin Ermis Dede evimizde bu dayımız Gümüşhacı Köy'ün, Çetmi Köyü'nün ve Amasya'nın Güllü dedesi. Benim dedem, benim dayım, Remzi dayım. Çetmi Köyü'nün cemevinin evinde birlikte bir tabak yemek yiyen, bir bardak su içen hayalleri ve hedefleri en kısa zamanda gerçekleşiyor. İlaveten en güzel tarafı da hayatı 360 derece huzurlu, mutlu değişiyor. Herkesi Çetmi Köyü'ne bekliyoruz. Allah kabul eylesin. Arkadaşlar, canlar, dostlar, doğayı sevenler, yürüyüşü sevenleri herkesi ailece olarak 05 Cennet Amasya'mızın Gümüşhacıköy ilçemizdeki Çetmi Köyü'ne, Ulupınar'ına, Dereköy'üne, Çal Dedesi'ne, yürüyüş parkına bekliyoruz arkadaşlar. Toplam mesafemiz yaklaşık 15 kilometre. Burada güler yüzlü insanlarımız var. Onlardan bir bardak su, bir tabak yemek yediğiniz zaman 360 derece hayatınız güzel ve olumlu olarak değişecek. İlaveten de tabiatımız var, doğamız var, her şeyden önce kültürümüz var. En güzeli de doğal hayatımız var arkadaşlar. Herkesi Çetmi Köyü'ne bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz. Sakın ailece geç kalmayın. Dostlar, arkadaşlar, 05 Cennet Amasya'mızdan, Gümüşhacı Köyümüzden, Çetmi Köyümüzden herkese sevgiler, saygılar.